Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google TV arka plan uygulamaları kapatma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizler takipçilerimizle birlikte. Google TV ana ekranında sağ üstteki profil sekmesindeki son açan uygulamalar bölümünü göreceksiniz. Yani burada aslında zorla durduran kısmından tamam butonunu tıklamanız gerekiyor. Yani siz arka plandaki uygulamaları kapatmak istiyorsanız bu işte sizlerin direkt olarak ana bölümde değil de arka bölümde bulunan istediğiniz arka plan uygulamalarını kapatabileceksiniz. Burada zorla durdur seçeneğini göreceksiniz. Buna tıkladığınız takdirde arka planda çalışan herhangi bir uygulamanın kapatılmasını sağlayabilirsiniz. Yani aslında burada zorla durdur ya da işte durmaya devam ediyor şeklinde arka plan uygulamalarını Google TV'de kapatabileceksiniz. Bunlar programda olabilir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.